Değerli kardeşim, hoş geldin. Bazen gecenin bir vakti herkes uyumuşken bir sessizlik çöker. İçinde bir ses duyarsın. Ben niye varım? Bu hayatın anlamı ne? Bir gün öleceksem neden yaşıyorum? O an kalbinde bir sızı hissedersin. Çünkü ruhun senin yaratanını hatırlamak ister. Gel, bu üç büyük soruyu birlikte düşünelim. Neden doğduk? Neden yaşıyoruz? Nereye gidiyoruz? Belki bu soruların cevabı seni yeniden diriltecek. Neden doğduk? Hiç kendi varlığını sorguladın mı? Ne sen istedin doğmayı, ne de sen seçtin zamanı. Bir anda gözlerini bu dünyaya açtın. Güneş sana bedava. Nefes sana bedava. Kalp atışın bedava. Biri seni dünyaya getirdi. Biri seni her an hayatta tutuyor. İnsan doğmaz, gönderilir. Her doğum bir mesajdır. Senin bir sebebin var. Düşün. Allah seni rastgele yaratmadı. Seni kendi isimlerinin tecellisi olarak yarattı. Rahman'ın rahmetini, merhametini, Hakimin hikmetini, Vedud'un sevgisini yansıtasın diye sen bu dünyaya Allah'ın aynası olmaya geldin. Ama unuttun. Şimdi hatırlaman gerekiyor. Neden yaşıyoruz? Yaşam bir oyalanma değil, bir yolculuktur. Her sabah yeniden dirilirsin aslında. Uyku bir ölüm, uyanmak bir diriliştir. Allah sana her gün yeni bir fırsat verir. Bugün benim için yaşa. Biz ya Allah için yaşarız ya da fani şeylerin kölesi oluruz. Neden yaşıyoruz biliyor musun?
Çünkü Allah bize bir ömürlük zaman verdi ki onu tanıyalım, onu sevelim, ona dönelim. Eğer bir insan bu dünyada Allah'ı tanımıyorsa, en büyük bilgisini de öğrense, en parlak kariyeri de yapsa, yine de boşlukta kalır. Çünkü kalp Allah ile dolmadan huzur bulmaz. Bulmaz. Peki nereye gidiyoruz? Gün gelecek, bu dünya bitecek. Gözler kapanacak, sesler susacak ve sen ruhunla baş başa kalacaksın. O anda kalbin konuşacak. Ben Allah'a inanmış mıydım? Ben Allah için yaşamış mıydım? Dünya bir misafirhane, ölüm bir kapı, ahiret bir dönüş yeridir. Bedenin toprağa dönecek ama sen yok olmayacaksın ki. Çünkü sen bir ruhtun sonsuzdan gelen, sonsuza giden bir yolcuydun. Allah diyor ki, ey insan, sen Rabbine doğru çaba harcayarak gidiyorsun. Sonunda ona varacaksın. İnşikak suresi altıncı ayet. Ona varmak, işte hayatın anlamı budur. Biz ölümle bitmiyoruz. Asıl orada başlıyoruz. İşte bu üç sorunun cevabını bulduğun anda artık karanlık kalmaz. Çünkü iman sadece bir inanma değil, bir uyanıştır. Gözünle değil, kalbinle bakmaya başladığında her şeyin içinde Allah'ı görürsün. Bir yaprağın düşüşünde, bir annenin şefkatinde, bir çocuğun gülüşünde, bir kalbin ağlayışında her şey onu gösterir. Doğduk ki Allah'ı tanıyalım. Yaşıyoruz ki Allah'ı sevelim. Öleceğiz ki Allah'a kavuşalım. İşte insanın hikmeti. Hayatın sırrı budur. Onu tanımadan yaşamak karanlıkta bir ömürdür. Onu bulan her şeyin anlamını bulur.
Belki bu dünyada çok şey aradın. Huzur, sevgi, anlam. Ama hiçbirinde kalıcı bir doyum bulamadın. Çünkü o huzur sadece Allah'ta saklı. Ona dön. Çünkü o seni çağırıyor. Evet, o seni çağırıyor. Sen bir tesadüf değil, bir davetsin. Ve o davet Allah'tan geliyor.